Herkese merhaba arkadaş. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Merve Simay Artun kanalından Merve.
Ben de arkadaşlar e, kanalımın sahibi olarak Berat Hamza. Huu.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ama nasıl bir Minecraft oynayacağız bilmiyorum.
Kanalıma abone ol.
<laughs> Kardeşim kanala abone olun diyor. Gerçekten abone olun. Benim kanalımda abone olmayı unutmayın.
Benim kanalım daha önemli. beş abonede Roblox videosu geliyor.
<laughs> beş abonede.
Evet.
Vallahi benim on beş abonem var. on beş yirmi. Ay canımız gidiyor muydu ya?
Ben bir tane arkadaşım da yirmi iki abone geliyor.
Görüşürüz. Hala ya, ya kapmalama.
Şöyle bir süzülelim. Şimdi bugün sizlerle birlikte denizin ortasında bir ev yapmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, değil mi?
Hayatta kalmadı.
Evet.
Aa.
Arkadaşlar şimdi sizinle güzel bir şey seçelim. Şöyle bunu seçelim. Güzel bir huş ağacı.
Pembe ses.
Bunu da seçelim.
Aşağıda kapı abone ol. Videolar kat.
Evet, abone ol. Zilleri açmayı da unutma. Hemen bütün çektiğimiz videolardan beş dakika içinde haberdar ol.
Abone olarsan her dokuz gün aslında geleceğiz.
Evet, Roblox dünyasına gideceğiz.
Roblox dünyası mı? Evet arkadaşlar. E, V P N'i açarsanız şey açmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar çünkü paramız gitti.
Ama
Neredeyse şöyle diyeyim, beş yüzden fazla paramız çalındı. V P N'lerde para çalımı olabiliyor. Ama şu an bizim indirdiğimiz sağlıklı.
evet, adı da adı da V P N unuttum.
Aşağıda yoruma like at.
Tamam, ben yorum, ben açıklamaya linkini bırakacağım. Siz hiç merak etmeyin.
Aşağı,
İsteyen indirebilir.
aşağıda abone
Bırakacaksın mı?
Tamam, abartma Ceyhun.
tıkla.
Bırakacaksın mı? Bırakacaksın mı?
Dedik ya aboneye tıkla.
Ve arkadaşlar e, ben on beş abonede size bir link atacağım.
Böyle like like like.
E, orada Brawl Stars'a ücretsiz hediye veriyor.
Like like.
Arkadaşlar bu arada bir dakika. Arkadaşlar Berat'ın dediği gibi on beş abonede size bir link atacağız ve en az yarım saatliği ya da beş on dakikalığına, çünkü çok uzun yapamayız. Bayağı sorun yaşıyoruz. Ee, az kısıtlı bir süre olarak size Brawl Stars hesabımızı vereceğiz.
Abone ol.
Brawl Stars hesabımıza şey atabilirsiniz. Yani istek atabilirsiniz.
Siz ve bu Roblox için de geçerli.
Çalmazlar değil mi?
Abone olun.
Çalmazlar deme lan. Biraz çalmazlar deme.
Çalmazlar tabii.
Çalınmıyor deme öyle bak. Korkmaya başladım.
Onlar hiç çalar mı? Onlar bizim takipçilerimiz.
Bak on bir kupam var ama çalarlarsa tüm karakterlerini de gider.
Berat'cığım sadece bizim bize istek atıyorlar. On, onlarla birlikte takım oluyoruz.
Ha.
Güzel gerekiyor.
Bak ben bu ben buna dokununca sus demek, tamam mı?
Arkadaşlar
Ben böyle yapacağım. Tamam mı? Sus demek.
Tamam.
Arkadaşlar evet denizin ortasına evimizi kurduk ama şöyle bir sorun var.
Evet abi.
Hayatta kalmada değiliz.
Evet. Ve hayır öyle değil. Hayatta kalma modu olarak değiştireceğim birazdan.
Zombiler bizi yiyebilir.
Arkadaşlar sandığın içine sence ne koymalıyım? İlk olarak bence altın koymalıyım. Köy bulursam takas yapabilirim.
Takas zümrüt var.
Evet, evet çünkü
Sonra e, ne yapabilirim? Aa, altın kılıç yap- koyabilirim.
Ve evet arkadaşlar. Ay, Netherite kılıcı, alev boyutu, ateş boyutu ve keskinlik beş ve arkadaşlar kırılmazlık üç ve tamir bir basabiliriz.
biraz da biraz da kendi yapacağız.
Ok, ok da koyup, ok da koyup, evet arkadaşlar, ok da koyup oka alev büyüsü, kırılmazlık, tamir, e, vuruş, vuruş ve güç, güç büyüsü basabiliriz.
Hayır, tekne yapmıyorum. Evet, öyle şeyler yapabiliriz.
Evet.
Ay, neyden bahsediyorsun Berat acaba?
E, oka büyü basmak.
E onlar ya onların büyüsü.
Allah.
Var.
O zaman biz de onlara link atarız.
Ne linki lan? Onun da mı linki var?
Evet, her şeyin linki var. Size bir çekiliş yapabiliriz.
Oh.
Allah.
Ne çekilişi?
Ha? Oyun yapma çekilişi. Daha doğrusu seninle arkadaş olacak bazıları.
Allah.
He.
Bu video biterse Roblox dünya geleceğiz.
Ve arkadaşlar size size Supercell I D'nizde
Evet, bir hafta sonra Roblox dünyası videosu geliyor ve Roblox'u
Bu biterse Roblox dünya geleceğiz.
ve arkadaşlar şey de gelecek.
Evet.
Adını unuttum lan ne?
<laughs>
Arkadaşlar ve Supercell I D'nizi kızgın bir çocuk yapmak istiyorsanız <coughs>
Neresi
Şeytan yapmak istiyorsanız.
e, değişik kızan bir çocuk yapmak istiyorsanız açıklamada bıraktığım Linke gidin ve e, Can Demir şeyden izleyin. Bir tane kanal vardı, adını unuttum ama şey e, kızgın çocuk emojisi yapma yazarsınız.
Erovni. Erovni mi?
Erol dediği kızgın çocuk emojisi yapmaya girerseniz orada yani yazarsınız YouTube'a bir kanal çıkacak. Oradan yapabilirsiniz. Adam yapıyor.
Arkadaşlar çok yavaş gidiyorum.
Hydra ve Sniper'ınki gibi arkadaşlar. Biliyorsunuzdur yani. Kanalları da var. Ve Sniper Hydra'ya ihanet etti.
Arkadaşlar Minecraft video Minecraft videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Topluluktan bu paylaştım.
Ve arkadaşlar zili açmayı unutmayın. Aynı böyle.
Zaten o ses çıkacak siz açmaya çalıştığınızda.
Abone olunca da o kır ve like atınca da arkadaşlar parti oluyor arkadaşlar. Parti oluyor.
Evet, dövüşüyorlar. Yine başladık. Neyse arkadaşlar, biz sizinle birlikte evimizi yapalım.
Arkadaşlar kardeşimiz biraz yaramaz yani. Ee, bir şey yapmıyoruz ona yani. Hiçbir şey. Değil mi?
Evet, hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmıyoruz. O oturuyor, konuştuğunda da susturuyor.
Çünkü arkadaşlar video çekmemizi engelliyor.
Bir de kapı koymadık kanka.
Oh, Allah seni ne yapmasın Ceyhun. <laughs>
Diyorlar bana tabii.
Neyse tamam, evimiz böyle oldu suyun üstünde. <laughs> Ne biçim gidiyorum Berat?
<laughs>
Kapı koymadı.
Bir tane de köprü yapak mı köprü?
Evet, köprü yapacağım şimdi.
Tamam.
Ah şu sarısı sarısı. Aa, ne diyorum lan ben?
Aydınlatma ne? Ev aydınlatma. Yukarı şeyden koy bak. Bir tane iki, iki tane blok kır.
Ay.
Oraya bir tane fener koy. Bir tane alta ip koy.
Burada mazlumuz var, onu vurdu kesin.
Üstüne halı koy.
Neyse arkadaşlar, e, sence bu eve neler ekleyeceğiz? Bir dahaki videomuzda bunu bize açıklarsanız çok seviniriz. Bu video biraz uzun oldu, onun için tabii ki de YouTube'un da bir kısıtlama süresi var. Bu süreyi geçmek istemiyorum. Onun için hepinize bye bye.
Arkadaşlar ben yirmi dakika atmıştım. Minecraft.
Selamın.
Arkadaşlar hadi hepinize o zaman bye bye.
Bye bye.